Brolar selam, ne habersiniz? Bir Battle'a daha hoş geldiniz. Üstelik de benim gül cemalimle. <laughs> Evet, kamerada birazcık sıkıntım vardı. O yüzden bir süredir yayınlarımız kamerasız. Gerçi hala aynı kamerayla, hala aynı sorunlarla devam ediyoruz ama yani bu sefer sorunsuz çalıştı. Dedim bu bir işaret olmalı. Neyse, ne yapıyorduk biliyorsunuz, artık battle'ların ötesinde operasyon kasıyoruz, görev kasıyoruz, Görevdeyiz serisine başladık. Neden? Neden? Şu an 2110 altınımız var. Bu altını olabildiğince arttırıp sonrasında da şöyle güzel bir kart kutu açılışı vesaire falan filan videosu getirmek var aklımda, planımda. Şimdi dolayısıyla biz bir battle'a gireceğiz ama görevimiz ne? Görevimiz bu kez kara üniteleri yerleştirmek, Alman kartları kullanmak ve 3 ya toplamda 60 damage vermek enemy HQ'ya, düşman karargahına. Bunu pek tabii ki özellikle İngilizlerle oynarken, karşı tarafta İngilizler varken bir savaşta 20'den fazla hasar verme ihtimaliniz var. Şimdi biz ne yapalım? Böyle geçmişten bir desteğiyle North Force'la oynayalım. Elimizde hem İngiliz kartı olsun hem Alman kartı olsun. Böylece hem Ground unitler yerleştiririz hem Alman üniteleri yerleştiririz. Bakalım karşımızda kim gelecek, nasıl bir savaş olacak. Biz beklerken çipet peti ardında tepelerin, Allah belasını verdi teletabilerin. Bunu eminim ki defalarca kez söylemişimdir. Bir daha söylüyorum. Neden? Çünkü 30 saniye boyunca hiçbir şey olmadan sizi bu ekranda bekletmem gerekiyor. <laughs> Karşımızda Amerikan destesi var. Aa, çok tatlı bir açılış destesi geldi. <laughs> Şuna bakın, hepsi 1K. Turn bizde. Şununla başlayalım. İngiliz kartı Mobilize biliyorsunuz ki sürekli 1-1 artacak. Eğer tank atarsa tanklara karşı direkt -1 ile başlatıyor olacak. Şimdi bunu attı. Bu kart Guard ve Naval Support kartı getiriyor ele. Bu da demektir ki bunu bir sonraki el 4-4'e çevirebilir.
<clears throat> O yüzden şu kartı oynayacağım. Bir sonraki el öyle bir şey yapsa bile ön tarafa çıkma şansımız olur. Blitz'li tankımız var çünkü elimizde. Bir sonraki el 5 artı 4'ten 9 kredi gelecek. Naval Support geldi. 4-4'ü öne sürdü. Pekala. Şimdi buralar. Şöyle yapacağız. Çok güzel bir combo oldu. Hiç hasarsız, deli, tertemiz. Ön cepheye çıktık. Arkada Mobilize birimlerimizin Mobilize özelliklerini bitirmedik. Blitz'li bir tank soktu. Bir de Major'dan bir de saldırısından yedi. Yok oldu. 5 kredimizi bu sefer uçağa harcıyorum. Mobilize'ı bozmamak için buna dokunmuyorum. Hareket ettirdiğinizde Mobilize özellikleri bozuluyor ve artı almalıyı artık durduruyorlar. Aynı zamanda Operation Cost'ları da düşüyor. Sıfıra ulaştı mesela bu. Ambush ve Blitz'le 4-3 piyadeyi sürdü öne. 2 de hasar verdi. Deployment özelliğiyle. Hadi bir el daha tutalım bunları. <clears throat> 2-6 guard attı. Bir de 4-3 ambush attı. Bunu aynı zamanda bizim turn'ümüz içerisinde öldürürsek bir daha eline geliyor. Öyle enteresan bir kart bu. Sinir bozucu bir kart. Şöyle yapalım.
Şimdi 8 kredisi var. Bakalım ne yapar. Order mı geliyor? Arkayı kesiyor çünkü. Kendini kendi turnunda öldürdü. Böylece bu pis karttan kurtulmuş olduk. 5-9 guard attı brolar. 5-9 guard'ın cost'u ne? Aha dur. Kartlar karıştı. 6K birden. <clears throat> <laughs> Peki. 9. Evet, öldürebiliyoruz aslında. Şöyle yapalım o zaman. Fury ile de 6-6-12 vurduk. Fury özelliği iki kere saldırmayı sağlıyor. 0K'da bu oldukça iyi bir kart. Random 2 üniteyi patlattı. Bravo, tebrik ediyorum. Gerçekten canavar gibiymiş. Oyunu bitiririz. Bitirelim mi? Kart atalım. Şunu atalım. Aa, birisini geri çektirmeden bunu atamıyor muyum? Ne kadar saçmaymış. Şimdi birisi kart atsa ağlarım ha. Deal 4 damage'le avcı zor zamanlar geçiriyor. <laughs> Şundan kurtulmam lazım. Bu bana tankıma mal oldu. Ya şu piyadeleri falan kullanarak görevi tamamlamaya çalışıyorum. Fark etmişsinizdir. Olabildiğince fazla kara birimi, olabildiğince fazla Alman birimi atmak istiyorum maç bitmeden.
Ön cepheyi geri sürdü ve oraya 3-2-5-5 iki tane eleman attı. Çok acımasızca. <laughs> Çok acımasızca oldu be. Bu neymiş? Çevresindekilerden artı 2 alıyor. 5. Bunu nasıl öldüreceğiz? Öldüremeyeceğiz. Ne tatsız ya. Bolca kara birimi ve bolca Alman birimi yerleştirdik aslında bu sayede. Gitti 4-6'lık. İleride bizim gardımız olacak. Adamı yok etti. Random enemy unit destroy'la. 4-4'te bir uçak attı. Ve bunu patlattığımızda random enemy unit patlıyor abi. Abi nasıl kartlar bunlar? Bunlar nasıl kartlar? Of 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 of, fena. 2-6 guard attı. Abi <laughs> işimiz boka sarmaya başladı. Aa, oyunu kaybedeceğiz. <laughs> Guard var burada 2-6. Çok sıkıcı. Çok sıkıcı, çok kötü. Oyunu düşmek üzere, oyun düşmek üzere. Brolar biz kart atacağız falan derken sıçtık. Aha. Ön cepheyi süpürdü. Ön cephe şeyi arkadan öne geçtiler. Brolar oyun bitti. <laughs> Sıçtık.
Gerçi doğru, sıçmadık. Şöyle düşünmek lazım. İki tane bize verdiği damage'i karşı tarafa veren kardımız var. Bu oyunu kaybetmek gibi bir şans, riskimiz yok yani. Bize verdiği damage anında ona gidecek. Dolayısıyla tamam ya, rahatız, sıçmadık. <laughs> Anam anam anam, o neymiş? <laughs> Oyunu bitirebiliriz. Bitirelim mi? Kendisi bitirsin. <laughs> Ya da bunu kullanalım mı? Kullanalım mı ya? Bunlar da Alman mı? Alman. Onları da kullanmış olacağız. Tamam ya. Kabul. Of of of. Altılık bombardıman da. Babacım. Ne bileyim. <laughs> Can yakıcı. Fakat neden? Hayda. Sebep? Tam anlam veremedim. İyi, o zaman yok ol. Abi HQ'ya zarar veremiyorum. Hey. Aha. Ölüm. Aa, inanmıyorum. Hey. İşte kartlar geldiğinde okumazsan böyle oluyor bro. Kartlar geldiğinde okuyacaksın ne boka yaradığını. Bunu patlatabiliyorduk az önce. Oyun bitti. Ya şu an sanırım kaydı bitirip içeride gidip ağlayacağım. Ya da kolon falan yumruklarım, o da olabilir. Aa, rezalet. Rezalet. Tamam, bir sürü ilerleme kaydettik ama. Rezalet. Aklımda çok iyi bir fikir var brolar. Sanırım kaydı kapatıp ağlayarak kolon yumruklayacağım. <laughs> Ben bunu yaparken siz like atmayı, yorum yazmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.